Tepkisini ölçmek için bir gaza oturacağım şimdi. Çok fazla takılınan bir nokta var. Daha büyük olmasını beklerdim. O sesi de size şöyle bir duyurayım. Herkese merhaba. Başlıktan da gördüğünüz gibi Qashqai aracın uzun dönem testiyle karşınızdayım. Araçtan kısaca bahsedecek olursam motoru 1.3 hafif hibrit, 158 beygir, 270 tork, 7 kademeli CVT şanzımanla sunuluyor. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bu araçla ciddi anlamda servise gitmemiz gereken herhangi bir sorun yaşadık diyemem. Tekrarlamayan ufak şeyler oldu. Bunlardan biri klimanın kendi kendine kapanması. Bunu 2 senede 2 kere yaşadık. Senede bir yaptı. Serviste söylediğimizde bir şey çıkmadı. Normal bakıma gittiğimizde söyledik. Yine bazı kronik diye de geçebilecek sıkıntılar olabiliyor. Forumlarda çok dönüyor. Bunlar nedir? Mesela arkadan gelen bir ses. Bagaj pandizotunu çoğu kişi ses kaynağı olarak görüp oraya bir işlem yaptırıyor. Ama pandizottan değil, cam tavandan gelmekte o ses. Şöyle göstereyim size. Cam tavanın içindeki bir mekanizmadan olduğunu söylüyor servis. Diğer bir konu da yine aracı kapattığınızda sağ taraftan bir tıklama sesi gelmesi. Bu tüm araçlarda var. Hatta sanıyorum makyajlı kasada da var. Sorun mu? Değil. Olmasa daha mı iyi olur? Tabii ki daha iyi olur. O sesi de size şöyle bir duyurayım. Size gelmiştir sanırım. Bunun dışında bir kere uzun yolda bir trim sesi fazlaca geldi. Serviste yine önde bir yerleri sıktıklarını, yani şu bölgeden çok ses geldi. Bir yerleri sıktıklarını söylediler ama normal bakımda gittik ona da. Yani özellikle bir problem için servise gitmedik açıkçası. Keşke şöyle olsaydı diyebileceğim şeylerden bahsedeceğim. İlk eleştirim uzun yolda şu orta kolçağın bu sınıfta ileri <laughs> geri gidememesi. Araç Skypack bu arada. Yani bunun en baz donanımda bile ileri geri gidebiliyor olması gerekirdi diye düşünüyorum. Nissan düşünceli davranıp Buraya da kapı kitleme koyuyor. Ama keşke araç hareket ettiğinde otomatik kitleme de olsa. Bu maalesef yok arkadaşlar. Bu arada eşimin astığı süs nasıl buldunuz? Bunun yanında tabii bagaj bu sınıf için, özellikle çocuklu aileler için biraz sıkıntılı. Yani daha büyük olmasını beklerdim. Sınıfında biraz zayıf kalıyor diyebilirim. 19 inç jantlar biraz konfordan ödün veriyor bozuk yolda diyebilirim. Ama tabii görüntüsü çok daha şık ve çamurluğu iyi dolduruyor. Gerçekten güzel bir lastik seçimi var. Bir de vites geçişlerinde çok fazla takılınan bir nokta var. Aracı D'den N'ye alırken R'ye alıyoruz diye. Şu an D'de araç. N'ye almak istiyorsanız şu butona basmadan ileri ittireceksiniz. Bu butonu sadece geri vitese alırken kullanabilirsiniz. Bu sayede aynı sıkıntıyı yaşamazsınız. Öbür türlü buna bastığınızda N'yi atlayarak direkt D'ye geçiyor çünkü. Yine aynı şekilde D'den siz N'yi almak istiyorsunuz ama buna bastığınız için direkt geri vitese gidiyor. Bu noktada da bilgilendirmiş olayım. Peki hiç mi sevdiğin nokta yok diyeceksiniz. Gelelim o kısma. Bu airbag'in kendi kendine devreye girip devre dışı kalması. Çocuk koltuğunu tanıyor ya da yanınızda biri oturdu devreye alıyor. Tek seyahat ediyorsanız devre dışı bırakıyor. Bu noktada yani aracın yan kısmında kapı içinde bir mandal yok airbag'i açıp kapatacağınız. Araç bunu otomatik algılıyor. Gerçekten de rahat, güzel. Öbür türlü çünkü her zaman çocuk bindi, a kapatayım, a açayım derdi olmuyor. Yine tabii çocuk bindi demişken arka kapıların 90 derece açılıyor olması da gerçekten yükleme yaparken büyük rahatlık. Yine memnun olduğum bir nokta, güvenlik donanımları gerçekten çok iyi çalışıyor. Yani burada bir karşınıza yaya çıktı algılaması, çarpışma önleme, frenleme, bu sistemler hakikaten çok güzel tepki veriyor. Size güven veriyor. Bir diğer nokta tüketim. Hem uzun yol yapıyoruz, hem şehir içi dur kalk trafiğe de giriyoruz ve ortalamamız 7 civarında geziyor. 6.5, 7 genellikle bu aralıkta değişiyor ortalamamız. Tabi bu ağırlıkta, bu cüssedeki bir araç için bence normal, hatta iyi bile diyebiliriz. Çünkü üzerindeki hibrit sistem diyeyim, bu hibrit motor çok hafif hibrit. Yani bir sailing modu yok arabada ya da elektrikle kalkma durumu yok. Arka planda çalışıyor ama yakıta ne kadar etki ediyor emin değilim açıkçası. Bunda Eco modunda kullanmak isterseniz araç biraz daha eğlenceli hale getirebiliyor. Sizin kullanımınıza göre kadran yeşile dönebiliyor.
Şimdi biraz da yola çıkalım ve kapanışı yapalım. Evet, yola çıktık. 110'la sabit gidiyoruz. Rüzgar sesi bu şekilde. 110'da hafif bir rüzgar sesi başlıyor. Fakat bu giderek artıyor diyemem. Açıkçası 140'a geldiğinizde de çok bir fark olmuyor. Direksiyon üzerindeki kulakçıklardan vitese müdahale edebiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir durum var. D'deyken müdahale ettiniz, küçülttünüz. Bir süre sonra kendi tekrar D'ye geçiyor. Sürekli kontrolün sizde olmasını istiyorsanız joystick'ten önce spor modunu almanız gerekiyor. Spor modunu aldıktan sonra kontrol tamamen sizde oluyor. Yani bağırtmak istiyorsanız aracı bağırtabiliyorsunuz. Tekrar D'yi almak içinse spor moddan çıkar gibi vitesi tekrar bir çekmeniz gerekiyor. CVT şanzıman da beklentilerinizi oldukça karşılıyor diyebilirim. Yani eski oranla tepkiler daha iyi. Şu an standart modda gidiyorum. Spor modu almadım. Tepkisini ölçmek için bir gaza oturacağım şimdi. Bir öne atıldı. Rüzgar sesi 150 civarı biraz daha arttı. Ama araç tamamen daha önce de belirttiğim gibi yüksek hızda da güven veriyor. Virajlarda korkmadan yol alabiliyorsunuz. Benim uzun dönem Qashqai testinden şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Yine sizin merak ettikleriniz olursa yorumlarda buluşabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.